4 yıl önce büyükbabalarını ziyarete giden üç kız kardeşten Alice, büyükbabasının evinin arka bahçesinde bulduğu büyülü kitabı açar. Kitap açıldığında zamanda yolculuk yaptıran büyü aktifleşir. Kötü ruhlar Alice'in peşindedir.
Abla, çabuk buraya gelin. Ne oldu? Zamanda yolculuk lütfen denemeyiniz. Eliz de burada kaybolmuştu. Hemen buradan kaçalım.
İyi geceler kardeşim. Sana da kardeşim. Elif, o kitabı okuma yoksa başın derde girer. Tamam abla ya.
Kardeşim, o kitabı oku. Lütfen beni kurtar.
Kardeşim. Abla, abla, abla. Ne? Ne oldu? Kardeşimi rüyamda gördüm. Nasıl gördün? Benim dediklerimi tekrarlayacağım şimdi. Pony, kara pul. Aa, o Eliz değil mi? Evet, bu Eliz. Sanırım seni buldum.
Peki beni nasıl buldun?
Sihirli kitaptan. Haydi buradan ayrılalım hemen. Pony, kara pul. Aman Allah'ım, buradaki zamanla oradaki zaman aynı değil. Evet. Peki Yıldız nerede? Bilmiyorum. Abla, korkuyorum. Ben de korkuyorum. Ne oluyor? Aman Allah'ım, bu kitap yüzünden.